Rüyada örtünmek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Örtünmek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada örtünmek görmek. Örtünmek rüyada insanın elbise 5 S gibi seylerle örtündüğünü görmesi, rizik talep etmedeki sevincine ve onun için hasil olacak yüksek makarna isarettir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.